Mutlaka bilmeniz gereken altı web aracı. Bazılarını biliyorsunuz ama bazılarını çok az duydunuz. Haydi öğreniyoruz. Birinci uygulamamız Canva. Canva'yı akademi sayesinde biliyorsunuz. Birçoğunuz duydunuz ve çoğunuz da kullanıyorsunuz. Duymayan arkadaşlar için kısaca anlatayım. Canva nokta com sitesine girdiğiniz zaman basit bir üyelik sistemi açacak size. İster Gmail, Facebook ya da Apple Store I D ile girebilirsiniz. Hızlıca giriş yapıyorum. Benim daha önceden açmış olduğum bir hesabım var ve bununla giriş yapıyorum. Eğer eğitimciyseniz eğitim için Canva kısmından da, dahil oluyorsunuz, üye oluyorsunuz ve sizden küçük bir belge istiyor öğretmen olduğunuza dair. Öğretmen olduğunuzu belgelerseniz Edu versiyonunu ücretsiz şekilde kullanabiliyorsunuz. Neler yapabiliyorsunuz? Bütün görsel iletişim tasarım konularında Canva size yardımcı oluyor. Örnek vermek gerekirse davetiye, kart, logo, kartvizit, teklif, menü, bülten, broşür ve aklınıza gelebilecek bütün görsel iletişim tasarım konularında size destek oluyor. En yakın zamanda yapmış olduğum bir uygulamayı göstermem gerekirse İstiklal Marşı'nı ezberleme yarışması vardı okulumuzda. Onunla ilgili sertifika yaptım. Örneğin bir logo tasarımında kullandım. Yine aynı şekilde Çanakkale şehitlerimizle ilgili küçük bir sergimiz vardı. Orada sergi bin, e, bilgilendirme hakkında küçük bir yazı yazdık. Yani aklınıza gelebilecek, ihtiyacınız olabilecek her konuda Canva sizin yanınızda olacak. Üstelik eğitimciyseniz çok ama çok şanslısınız. Diğer bir uygulama ise Kahoot. Kahoot, e, sınıfınızda oyunlar oynayabileceğiniz, yarışmalar düzenleyebileceğiniz bir uygulama. Kahoot diye yazdığınız zaman web tarayıcınıza iki tane internet sitesi çıkacak karşınıza. Birisi uygulamalarınıza erişim sağlayabilecekleri, öğrencilerinizin giriş yapacakları Kahoot I T. Diğeri ise Kahoot nokta com. Kahoot nokta com'a girdiğiniz zaman burada yine aynı şekilde giriş yaparak e, var olan şablonları kullanabilirsiniz ya da kendi şablonlarınızı oluşturarak çok hızlı şekilde e, yarışmalar düzenleyebilir ve bunu öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Özellikle dönem sonlarındaki boşlukları değerlendirmek için çok verimli kullanabileceğinizi belirtmem gerekir. Aynı şekilde diğer bir uygulamamız da Padlet. Padlet ile ilgili daha önce Teknoloji Tasarım internet sitemizde bir tane aslında üyelikle ilgili bir paylaşım yapmıştım. Kullanımıyla ilgili kısa bir bilgi vermiştik. İnternet sitesine Padlet yazdığınız zaman karşınıza çıkacak ilk linke tıklıyorsunuz. Dikkat ederseniz T R ile başlayan bir link sizi karşılayacak. Bu da Türkçe kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Bu çok rahat bir kullanım demek. Şimdi aslında zaman içerisinde Padlet kendisini çok hızlı şekilde geliştirdi. Yeni özellikler eklemeye başladı. İlk zamanlar birkaç tane aracı vardı. Şu an sayısını bayağı arttırdı.
Kısaca bilgi vermek gerekirse bir sosyal bilgiler öğretmeni haritayı kullanarak çok hızlı şekilde öğrencilere sorular sorabilir ve cevaplarını alabilir. Padlet'in genel kullanım amacı öğrencilerinizin fikirlerini, görüşlerini ya da bir konuda tanıtım yapmalarını birlikte yapmalarını sağlamak. Bunu yaparken aynı zamanda birbirlerinden bilgiler öğrenecekler ve paylaşımları çok daha fazla olacak. Hemen diğer bir Web iki aracımızdan bahsedelim. Animasyonu seven öğrencilerimizi harekete geçirebilmek için, derse katmak için Voki'yi kullanabilirsiniz. Web tarayıcımızda Voki yazdığınız zaman ilk çıkan internet sitesine tıklıyoruz. Bakın giriş yaptığımız zaman şöylece bizi karşılayan bazı farklı animasyonlar, görseller göreceksiniz. Burada e, temel çalışma prensibi şu. E, yazı yazıyorsunuz, karakter seçiyorsunuz ve bu karakter sizin yerinize konuşuyor. Ücretsiz versiyonlarda karakterler biraz sınırlı ama ücretli versiyonlarda çok inanılmaz karakterler var. Örneğin bir robota herhangi bir konuyu anlattırdığınızı hayal edin. Bir arabayı konuşturabildiğinizi, Einstein'a inovasyon konusunu anlattırdığınızı düşünün. Bu çok ilgi çekici olacaktır. Bazen böyle eTwinning projelerinde animasyon şeklinde çalışmalar yapmak çok daha etkileyici olabiliyor. Kısaca Voki bu. Voki hakkında daha uzun bir video çekeceğimi de belirtmek isterim. Bana göre en az duyduğunuz Web iki araçlarından bir tanesi Joomag. Joomag aslında bir dönem popüler olan ama şu anda çok da kullanılmayan, belki de bizim farkında olmadığımız bir uygulama. Çok kullanışlı, özellikle dergi çalışmalarında çok fazla kullanabileceğiniz bir uygulama. Hemen e, Joomag yazdığınızda internette gelen ilk sayfaya tıklıyorsunuz. Burada basit bir e, kayıt işleminden sonra giriş yaptığınızda hızlı şekilde dergiler tasarlayabiliyorsunuz. Benim daha önceden bir üyeliğim vardı aynı şekilde. Bakın Gmail'e giriş yaptım. E, şöyle giriş yapmak için biraz bekliyorum. Gmail'e giriş yaptığınız zaman burada dashboard kısmından tık e, giriş yapıyorsunuz. Bakın e, ben bir tane denemek için bir e, dergi hazırlamıştım. Derginin içeriğine girdiğiniz zaman bakın şurada e, bunu düzenlemek için tekrar üzerine tıklıyorum. Bize şöyle e, düzenleyebileceğimiz dergiler açıyor. Bu dergiler e, çevirmeli sayfalar şeklinde çalışıyor. Bakın çok da güzel görünüyorlar. Bunu düzenlemek istediğiniz e, bölgeye tıklayacaksınız ve işte resim ise resim, yazı ise yazı düzen, e, hızlı şekilde düzenleme şansına sahip olacaksınız. Bakın ben küçük bir örnek göstereyim. Şurada açıldı. Aslında aynı Canva mantığında.
Ben seçtim şu anda. İster silersiniz, ister yazarsınız. Ee, özellikle de mizanpaj konusunda çok ama çok fayda göreceğiniz bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ücretli versiyonlarda bazı kısıtlamalar var ama ücretsiz versiyonda bir ay, yaklaşık olarak bir ay süreyle size sınırsız haklar sağlıyor. Son olarak da Powtoon'dan bahsedelim ve videomuzu bitirelim. Powtoon'da online şekilde videolar ve animasyonlar hazırlayabiliyorsunuz. Çok daha detaylı, çok daha kullanışlı, güzel bir uygulama. Evet, hemen hızlı şekilde kayıt ve giriş işlemini yapabilirsiniz. Burada ister template'lerden yararlanabilirsiniz, isterseniz de yeni çalışmalar yapabilirsiniz. Ben kısa zaman önce katıldığım bir eğitimde inovasyonla ilgili bir video hazırlamıştım. İsterseniz kısaca bir göstereyim. Sesini kısayım, videoda sizi rahatsız etmesin. Bakın, burada görüldüğü gibi nesneler istediğimiz gibi hareket sağlayabiliyoruz ve şöylece bir kapatayım. Videomu da bitirmiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.